500 milyon ile 10 milyarın çarpımının 400 sayısının kaç katı olduğunu gösteren bilimsel gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle bilimsel gösterim hakkında bilgi vereyim. Bilimsel gösterim A çarpı 10 üzeri n biçiminde bir gösterim şeklidir. Yalnız burada koşul A sayımızın birden büyük olması veya eşit olması, ondan da küçük olması esastır. Bilimsel gösterim bu şekilde. O zaman biz bu işlemi yapalım. 500 milyonla 10 milyarı çarpacağız. Milyonda kaç tane sıfır var? 6 tane. 500 çarpı 10 üzeri 6 çarpı milyarda kaç sıfır var sonunda? 9 tane. 10 milyardı 10 çarpı 10 üzeri 9. Bu sayı 400 sayısının kaç katı dediği için 400'e bölmem lazım. Bölelim. Burada sıfırlarımız gitti. 5 çarpı burada gizli bir birimiz vardı. Toplarsak 10 üzeri 16 etti. Bölü 4. Biz bunu birden büyük şekilde yazacağımız için 5'i 4'e bölersek 1 tam %25 çarpı 10 üzeri 16 doğru cevaptır.